Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Ben Mehmet Ali Bey'den online randevu almıştım.
Ee, kimliğinizi alabilir miyim?
Tabii, tabii. Şöyle. Mehmet Ali Bey odasında mı?
Hayır, kendisi şu an burada değil ama siz biraz dinlenin, gelmek üzeredir.
Olsun olsun, acelem yok. Beklerim ben. Mehmet Ali'nin odası nerede?
Hı?
Ee, yani doktor beyin odası nerede?
Şurası.
Tamam, ben gideyim yavaş yavaş, orada beklerim zaten.
Ha, yok, bir dakika, bir dakika. Ee, böyle bir şey doğru olmaz. En iyisi siz şurada bekleyin. Ben zaten uygun bir zamanda sizi içeri alacağım, merak etmeyin.
Yok, ben burada bekleyeceğim.
Efendim Aydan?
Hocam, e, hastalarınızdan biri geldi. Burada sizi bekliyor.
Tamam, sen odaya al, hazırlansın. Beş on dakikaya geliyorum.
Tamam hocam.
Yani tam olarak kaç dakikayı burada olurmuş?
Ee, tam olarak beş on dakikaya burada olurmuş.
Harika, harika.
Siz muayenehaneye geçin. Hazırlanın, çıkarın üstünüzü. Hı?
Çok bekledim hasta.
Oh, yok hocam, on beş dakika falan oldu.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş geldin Mehmet Ali.
Deniz. Deniz.
Hmm.
Deniz. Deniz, Deniz. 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 Deniz! Deniz!
Hocam iyi misiniz? Aa! Hocam ne oldu? Aa! Hocam! Ay hocam ne oldu size böyle?
Ne yapacağım ben?
Ne?
Ne yapacağım ben? Ne yapacağım ben? Yandım ben, bittim ben. Olmaz, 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 olmaz. Ne yapacağım ben? Ne yapacağım? Ne yapacağım?
Hocam, hocam bir sorun mu var? He?
Ne yapacağım ben?
Gitti adam.
Ne yapacağım?
Doktor Bey, geliyor musunuz?
Geliyorum. Hemen geliyorum.
Ne oldu hocaya böyle? Ben hiçbir şey anlamadım ya.
Bilmiyorum, ben hocayı ilk defa böyle gördüm.
Uf, Deniz, ne işin var senin burada?
Yıllar sonra beni böyle mi karşılayacaktın Mehmet Ali? Beni, ilk aşkım.
Öyle şeyler söyleme. Öyle şeyler söyleme. Ben seni karşılamıyorum. Uğurluyorum Deniz. Hadi hoşça kal. Bir an önce gidiyorsun buradan. Yine gelme.
Saçmalama Mehmet Ali. Konuşmamız lazım.
Ya konuşamayız. Ne konuşacağız? Yıllar önce olmuş, bitmiş bir mevzu bitmiş. Evliyim ben, çocuklarım var. Ne konuşacağız ya?
Olabilir, sakin ol. Otur şöyle şuraya, sohbet edelim biraz. Söyleyeceğim çok önemli bir konu var.
Neymiş önemli konu, neymiş?
Önemli bir konu, önemli konu.
Uf, Allah'ım bugün nasıl bir gün bugün ya? Deniz, Allah aşkına şu üstünü giyinir misin?
Tamam Mehmet Ali'ciğim. Ben sen istedin diye çıkardım. Hemşire hanım öyle söyledi.
Nereden çıkarıyorsun bunları ya? Ben evli barklı adamım. Yerin kulağı var, duyan da ne sanacak? Ben muayene için hazırlansın dedim. Aa, çıkar aklından bu saçma fikirleri. At, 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 at.
Pardon, pardon. Duyan ne sanacakmış Mehmet Ali Bey? Ne sanacakmış? Ben takıldım şimdi buna.
Yani sen ve ben.
Ama yıllar önce bitmiş gitmiş. Sen hala onda mısın? Yoksa beni unutamadın.
Yo, ne unutamayacağım. Unuttum. Karımı seviyorum ben, tamam mı? Hem de çok seviyorum. Ben seni ne unutamayacağım ya?
Hı.
Karımı ben çok seviyorum. Hem de çok seviyorum, tamam mı?
Çok ateşli, tutkulu bir ilişki yaşadık seninle. Gece gündüz uyum içindeydik, uyum içindeydik Mehmet Ali. Ama bitti.
Bitti, bitti. Bitmiş, yıllar önce bitmiş bir mevzu. Sen niye geliyorsun buraya yıllar sonra?
Yıllar sonra buraya ayağına kadar gelmişim. O güzel gecelerin hatırına.
Gün, gün.
Tamam, o güzel günlerin hatırına bana bir kahve ısmarlamayacak mısın Mehmet Ali'ciğim?
Uf, bak Deniz, kahveni söyleyeceğim. Sen de ne diyeceksen diyeceksin ve gideceksin, tamam mı? Bak randevularım var. Çok yoğun bir gün bugün.
Tamam, konuşalım. İstediğimi alıp gideceğim.
Deniz, sen benden ne istiyorsun?
Acele etme Mehmet Ali. Önce kahve.